Sayın Başkanım, çok kıymetli meclis üyeleri, sevgili konuklar, sayın basın emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şehit düşen askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. Adem Bey ve Kubilay Bey'in sorularına mutlaka idareci arkadaşlarımız cevap verecek. Onun için ben orayı es geçiyorum. Ama Adem Bey pazar yıkanmıyor dedi Yalı Mahallesi'nde. Ama pazarın yıkandığını ben kendi gözlerimle gördüm, onu söyleyeyim. Diğer sorularınıza idareci arkadaşlarımız, grup başkan vekilimiz size cevap verecektir. Benim bugün gündem dışı konuşmam başka olacak. Gündem, yani Türkiye'de şu anda sürekli sabah şafak operasyonlarıyla kalktığımızda hepimizin de rahatsız olduğu olayları, gündemi konuşmak istiyorum. Sözlerime başlamadan sevgili başkan yardımcımız Cemalettin Yüksel'i, parti meclis üyemiz Baki Aydöner başta olmak üzere Silivri'de haksız, hukuksuz, adaletsiz yatan belediye başkanlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza selam olsun diyerek başlıyorum. Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, bugün burada konuşmak çok kolay değil. Çünkü sadece siyasetin değil, vicdanların da sınandığı bir ortamdayız. Türkiye'nin dört bir yanından halkın oylarıyla seçilmiş CHP'li belediye başkanımızı sabahın alacakaranlıklarından hepsi toplatılıyor. Evlerinden, makamlarından alınarak halkın gönlünden yok edilmeye çalışıyor. Oysa onlar suçlu değil. Sadece halka hizmet ettikleri için cezalandırılmaya çalışılıyor. Biz biliyoruz. Suç kreş açmak değil. Suç yoksula aş vermek değil. Suç gençlere umut olmak değil. Suç kadınlara özgürlük vermek değil. Suç öğrencilere yurt açmak değil. Suç nedir arkadaşlar? Bu halkın iradesine ipotek koymaktır. Suç sandığa atılan oyları yok saymaktır. Suç demokrasiye kumpas kurmaktır. Bugün gözaltına alınan her bir başkanımızın arkasında dimdik duruyoruz. Sadece partilimiz değil, o ilde, o ilçede binlerce, milyonlarca vatandaşımız var. Bu hukuksuzluğun da farkındalar.
Bu halk vicdanlıdır.
Efendim canım.
Bu halk iradesine sahip çıkacaktır.
Meclisteyim, sen?
Bu halk sandıkta hesap soracaktır.
O zaman belediyenin oradan geç. Ben de
Biz sustukça sıra birer birer bizlere de gelecek.
araba
Ama susmayacağız. Ne baskılara, ne kumpaslara, ne itiraflara bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bizim yolumuz sevgi yoludur. Bizim yolumuz barış yoludur. Bizim yolumuz kardeşlik yoludur. Bizim yolumuz demokrasi yoludur. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk yoludur. Burada sesleniyorum. Başkanlarımız yalnız değil. Halkın iradesine ipotek konulmaz. Adalet bir gün mutlaka tecelli edecektir. Bugün haksızlığa uğrayan başkanlarımız yanında dimdik duracağız. Bu sadece bir siyasi tercih değil, İnsan olmanın, onurlu olmanın gereğidir. Sevgili arkadaşlar, 17-25 Aralık 2013 yolsuzluk ve rüşvet Türkiye siyasi tarihinin dönüm noktasıdır. Ve hala kamu vicdanında derin izler taşımaktadır. O gün ne olmuştu? O gün 4 bakan istifa etmişti. İçişleri Bakanı, Ekonomi Bakanı, Çevre Bakanı, AB Bakanı hepsi görevden alınmıştı. Hesap soran oldu mu bunlardan? Olmadı. 7 tane belediye başkanı görevden alınmıştı. Hesap soran olmamıştı. Sevgili arkadaşlar, bu ülkede çok büyük sorunlar var. Emekli sorunu var, işçi sorunu var, çiftçi sorunu var, asgari ücret sorunu var, mutfak sorunu var. Daha büyüğü de ekonomi sorunu var. Biz sürekli bunlarla meşgul olmamız gerekiyor. Şimdi şunu bana sorabilirsiniz. Kartal'ın belediye meclisi, Kartal'ın sorunlarını tartışın. Çok doğru. Biz de burayı tartışmak istiyoruz. Burada hizmet etmek istiyoruz. Ama öyle bir durum var ki arkadaşlar, yarın sabah kimin nereden alınacağını bilmiyoruz. Demokrasinin rafa kalktı. Tamamıyla hukuksuzluğun el gezdi.
Neyin ne olacağını inanılmaz bir belirsizlik var sevgili arkadaşlarım. Bu ülkede yolsuzluk yapan kim varsa, babamızın oğlu da olsa gidecek, suçluysa suçunu alacak, yatacak. Asla onların arkasında hiç kimse duramaz, durmayacak. Ama 17-25 Aralık'ta yapılan o yolsuzlukları burada bütün belediye meclisleri arkadaşlarımın hepsi kınamalıdır. Yolsuzluk, yine söylüyorum. Yolsuzluk yapan kim olursa olsun, babamızın oğlu da olsa, arkadaşımız da olsa, dostumuz da olsa sonuna kadar arkasında durmak yok. Suçunu alabilmesi için ne gerekiyorsa hukuksal olarak yapılacaktır. Sevgili arkadaşlarımız, hizmet edebilmemiz için artık bu ülkede demokrasinin çalışması lazım. Eşitliğin, kardeşliğin, dürüstlüğün, birliğin, barışın olması lazım. Bir tarafta bakıyorsunuz bir siyasi partiye sabah şafak operasyonları, diğer siyasi partiye baktığınızda hiç zemzem suyuyla yıkanmış ak kaşık gibi hiçbir şey yok. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Binlerce dosya var. Ankara Belediyesi'nin AKP döneminde, Balıkesir Belediyesi'nin, Aydın Belediyesi'nin, pardon Aydın değil, Manisa Belediyesi'nin, bunlar hepsi verildi, savcılıklara verildi. Adalet makamlarının hepsine teslim edildi. Ne oldu? Hiçbirinde yok. Onun için sevgili arkadaşlar, burada sözlerime son veriyorum. Lütfen adaletli olun, insancıl olun, vicdanlı olun. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.